Çok şeker bir köpek. Bir de böyle böyle yapar, arkandan gelir.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Kızım hadi mamanı bitir, bak burada kaldı. Tamam sana da vereyim.
Sen niye yemiyorsun?
Hadi buradayım, tamam neyse.
Niye
Al.
Hadi.
yemiyorsun sen?
Aferin sana. Aferin hadi. Hadi ye bakalım.
Çekeyim mi?
Böyle acındırır hep. Aa, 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 aa. Evet. Sami. Bak tamam oraya.
Ne haber?
Gel kızım. Zeus. Zeus.
Aç göbüş.
Orada daha var. Böcük. Gel oğlum.
Tamam. Sen suları dolduruyorsun.
Zafer. Buraya gel. Gel buraya. Küpeli. Sen de gel.
Eskişehir'in her bölgesinde, özellikle Akpınar Mahallesi, Çöplük bölgesi ve Sarısungur, oralardaki hayvanlar çok aç. Mutalık bölgesi daha kötü bir durumda. Oraya girmek de mümkün olmuyor, beslemek de mümkün olmuyor. Az bir duyarlılık istiyoruz. Şehrin işleri de öyle. Herkes bir kap mama, bir kap su koyarsa çok iyi olacak canlar için. Buradan Anadolu Üniversitesi'ne gideceğiz. Tepebaşı Belediyesi ile bir besleme yapacağız. Çoğu ilçemizde WhatsApp gruplarını kurduk zaten, besleme gruplarını. İçişleri Bakanımıza da çok teşekkür ederiz. Yani bütün gönüllüler rahat rahat Eskişehir'de, Eskişehir Emniyeti sayesinde rahat rahat beslemesini yapıyor. Suistimale mahal vermeden.
Birimimiz yeni kuruldu. Amacı 5199 sayılı kanun kapsamında adli ve idari işleri yapabilmek, hayvanları koruyabilmek, hayvanlara eziyetleri engelleyebilmek. Bunun için sokağa çıkma yasağı günleri hayvanları besleme yapıyoruz. İşte hayvansever dernekleri başkanlarıyla birlikte. Mesela 112 ihbarı veya haydi uygulamamız ihbarına gelen ihbarları öncelikle değerlendirmek. Değerlendirmenin devamında suç yerine intikal en hızlı ve ivedi şekilde intikal etmek, suç delillerini muhafaza altına almak, gerekli çalışmalar yapmak, konuya incelediğimizde adli ve idari olarak, mesela idari olarak bir şey varsa bununla ilgili Ceza yaptırım uygulamak. Adli bir olay varsa Sayın Savcımızla görüşerek bununla yapılacak işlemleri başlatmak. Vatandaşımızın ulaşabilmesi çok kolay. Yani 112 Haydi uygulamamız var. Haydi uygulamamıza herhangi bir ihbarı fotoğraflama şeklinde gönderebiliyorlar. İşte hayvan çarpmaları mesela örnek vermek gerekiyorsa şahıs hayvana çarpıyor. Çarptığı için beklemek, onu barınağa ve herhangi bir veteriner götürmek zorunda. 5199 sayılı kanun 20. maddesine göre. Eğer beklemedi, şahıs olay yerini terk ettiyse onunla ilgili işlem yapmak. Bu yasanın kanun maddesine göre değişiyor. Mesela 5199 sayılı kanun 14. maddesine göre 947 TL cezası var. Hayvan çarpmaya da aynı şekilde madde 21'den 947 TL cezası oluyor. Ayrıca bu madde 14 son bendinde yasaklar bulunuyor. Hayvan başına 9560 TL cezası oluyor.
Hayır, tamam mı? Al, hadi.
He? Aferin sana.
Bu iyi.
Bıraktım oraya, orada yemedim. Orada yedim.
Tamam, oradayız. Onu ben.
Şeyde gel. Ama şuradakilere de. Ha, onlar diğerleri de var değil mi?
Hadi.